iki bin yirmi yılını her türlü zorluğa rağmen kitap okuyarak geçirdik. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Telif Hakları Genel Müdürlüğü verilerine göre iki bin yirmi yılında kişi başı okunan kitap oranı yüzde sekiz buçuk arttı. Salgın sürecinde kitap üretiminde yüzde yirmi iki oranında artış yaşandı. Klasikler, romanlar, yabancı dil, hobi ve kişisel gelişim kitapları öne çıktı. Okuma alanları iki bin yirmide çeşitlendi. Daha önce tercih edilmeyen türler de tercih edilmeye başlandı. En büyük ilgi online kitap satışlarıyla sesli kitap mecralarına gösterildi. Hatta bu ilgi rekor düzeye ulaştı. Online kitap satışları yüzde yüz, çocuk kitap satışları yüzde iki yüz arttı. Daha önce internetten hiç işlem yapmamış üç milyon kişi internet üzerinden alışverişe başladı. E-kitaplar nispeten basılı kitaba göre daha az tercih edilse de sesli kitaplar yürürken, arabada, ev işi yaparken, hatta yemek yaparken dinlenebildiği için tercih edilmeye başlandı. Sesli kitap dinleme oranındaki artış bu süreçte yüzde kırk beş oldu. yirmi altı ilde yapılan bir araştırmaya göre gazetelerin de online okunma oranı artarak yüzde altmış ikiye ulaştı.
Artık dijitalleşme çok hayatımızın içerisinde ve hayatın kargaşası içerisinde her zaman elimize bir kitap e, alarak okuma e, lüksümüz olmayabiliyor. Bir de dijital kitap okumanın şöyle bir avantajı var. Yani elinizde bir akıllı cihaz olduğu zaman e, çok farklı kitapları tek bir cihaz içerisinde tutabiliyorsunuz. O yüzden bir kitaptan sıkıldığınız zaman diğer kitaba dönebiliyorsunuz. Ya da bir iş yaparken, bir araştırma yapmak istediğiniz zaman eğer cihazınızın içerisinde bir sürü kitap varsa o kitaplar arasında araştırma yapıp hatta aradığınız bilgiyi bulabilmek de çok kolay olduğu için sesli olan mecralara ihtiyacımız birazcık daha yükseldi.
Salgın birçok alanda hayatı kısıtlasa da bilgiye çeşitli dijital kanallardan çok daha kolay ulaşılabildiğini gösterdi.